Beyyurdu sakinleri bir araya gelerek yaşadıkları sorunların çözümü için yetkililere seslendi.
Elazığ'da Beyyurdu Mahallesi sakinleri mahallelerinde yaşadıkları sorunları dile getirerek yetkililere seslendi. Mahalle sakinleri mağduriyetlerinin giderilmesini istedi.
Doğal gaz abone ve hizmetlerinin mahalle halkının istifadesine açılması. Yine yukarıda belirtilen afet bölgesi imkanları nezdinde kanalizasyon hizmetlerinden tüm mahalle halkının yararlanması. 4. Beyyurdu Mahallesi yolu patika yollardan daha kötüdür. Acil olarak yollarımızın ve mahalle içi sokakların düzenlenmesi. 5. Çocukların ve gençlerin en masum istekleri olan çocuk parkı ve halı saha hizmetinin acil olarak yapılması.
Ama ben bugün 4 senedir burada evimde elektrik yok, yol yok, kanalizasyon yok, tüp, doğal gaz yok. Ben bu dertlerimi izah etmek istedim.
Doğalgaz istiyoruz. Bizim de hakkımız. Artık soba yakmaktan yorulduk. Biz hiçbir zaman için kimseye ne yalan söyledik ve ne yalan söyleriz. Ama mutlaka sorunlarımızın da bunu büyük yetkililere ulaşmasını istiyoruz.